Sahte deliller, hukuksuzluk, gerçeklere gözlerini kapatmış iktidar sahipleri ve hepsinin ortasında onuru için, Atatürk Cumhuriyeti'nin yaşaması için mücadeleye girişen bir kadın. Bu programımızda sizlere Atatürkçü aydın bir kadın subayın, ilk kadın jandarma komutanımız Şehit Songül Yakut'un hikayesini anlatacağız. İlk görev yeri olan Ankara Beypazarı'nda belki de hayatının en güzel günlerini geçirdi. Beypazarı halkı onu sevmiş, o da Beypazarı halkını sevmişti. Onun için halkı sevmek, kişinin milletini anlatırken ağdalı cümleler kurması demek değildi. Halkçılık, halk ile beraber aydınlığa yürümekti ve ona göre halkçılık her Türk subayının asli ilkesi olmalıydı. Aydınlanma bir süreçti ve bu sürecin, bu yolun sonu yoktu. Yolun pusulası ise Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün devrimleriydi. Jandarma olarak görev yapmayı bu sebepten istemişti. O halkın içerisinde olmalıydı. Beypazarı Belediyesi ile uyum içerisinde çalışıyordu. Belediye başkanı ile köy çalışmalarına katılıyor, toplantılarda görüşlerini ifade ediyordu. Zira o dönemin Beypazarı Belediye Başkanı bugün mütevazi kimliği ve çağdaş çalışmaları ile milyonların sevgisini kazanan Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'tı. Ve Mansur Yavaş, Songül Komutanı Beypazarı'nda şu sözlerle anacaktı.
Beypazarı'na ilk defa jandarma bölük komutanı olarak bir kadın subay atanmıştı. Songül Üsteğmen. O zaman Üsteğmen'di. Onunla uyum içerisinde çalıştık. Beypazarı'nı sevdi. Beypazarlar da onu sevmişti. Bütün şehitlerimize üzülüyoruz. Ama o bir kat fazla üzmüş oldu bizi. Tüm şehitlerimizin mekanları cennet olsun.
Beypazarı'nda neden bu derece çok sevilmişti? Gelin bunun sebebini bir de annesinden dinleyelim. Beypazarı'nda ilçe komutanı iken yanına gittiğimde kendim de çok şahit oldum. Orada en rütbeli kendisiydi. Bazı komutanların arabalarını askerlere yıkatmasına sinirlenmişti. Hepsini kaldırdı. Onlar vatan görevini yapmaya geldiler. Kimseye hizmet etmeye gelmediler, derdi. Ben camdan bakardım. Arabasını kendisi yıkardı. O çocuklar etrafında dolanırdı ki komutanım zahmet etmeyin diye. Bu sizin işiniz değil derdi. İlçe komutanı olduğu için ikram paketleri ufak hediyeler olurdu. Hiçbirini eve getirdiğini görmedim. Askerlerine dağıtırdı. Songül komutanın çalışma azmi ve idealist duruşu kısa zamanda ordu içerisinde tanınmasına sebep olmuştu. Atatürkçü subayları bu durum ziyadesiyle memnun ederken, subay üniformasının altına gizlenmiş emperyalizmin işbirlikçisi yobazları ürkütmüştü. FETÖ terör örgütü Songül komutanın isminin üzerine çizgiyi çekmişti. yirmi bir Kasım iki bin on üç tarihinde karargaha çağrıldı. Karşısında bir korgeneral, bir tümgeneral ve bir albay vardı. Tümgeneral bir mektubu eline aldı ve okumaya başladı. Mektupta ne imza vardı ne de bir isim. Kimin yazdığı belli olmayan bu mektup Songül komutana karşı ağır iftiralar içeriyordu. Songül komutandan emekliye ayrılmasını istediler. Songül komutan kendisine kumpas kurulduğunu anlamıştı. Kabul etmedi bu teklifi. İnat ettiler. Düzmece ses kaydı ile dikildiler bu defa Songül komutanın karşısına. Bu ses benim değil dese de dinletemedi. Zira dinletenler de biliyordu ses kaydının ona ait olmadığını. Ses kaydını şantaj aracı olarak da kullandılar. İnternete düşerse rezil olursun. Emekliye ayrıl dediler. Dinlemedi. Direneceğim dedi. Bu ihanet şebekesiyle korkmadan mücadele verebilecek bir avukata ihtiyacı vardı. Avukatın bürosuna gitti. Tek cümleyle izah etti derdini. Onurumu kurtarmak istiyorum. Avukat davasını hemen kabul etti. O avukat herkesin korkup sustuğu dönemde Anayasa Mahkemesi önünde adalet nöbetini başlatan Şule Nazlıoğlu Erol'du.
Adalet toplumun temel direğidir, devletin temel direğidir. Çok mu bir şey istiyoruz? Adil yargılanmadık. Adil yargılanma hakkının tekrar verilmesini istiyoruz.
Melekler gibi uçtu gitti. Melek gibi bir kızdı. Kaburgası sağlam, dik duran, aslan yürekli bir kızdı o. Songül Yakut'a kumpas kurulmasının bir sebebi Atatürkçü olmasıydı. Lakin bir başka sebep daha vardı. Emperyalizm işbirlikçisi yobaz terör örgütü FETÖ kesinlikle ordu içerisinde Alevi subay istemiyordu. Songül komutan Türk ordusunun Alevi subaylarındandı. Oysa kumpas şehidi Ali Tatar'ın eşi Nilüfer Tatar, eşinin cenaze töreninde başta Genelkurmay Başkanlığı olmak üzere herkesi bu hususta uyarmıştı.
Oğlum gel. Ben dayanamıyorum, gel. Gel. Alevi subaylara komplo kurmuşlar, önceden hazırlamışlar sahte belgeleri. Hepsi sahte. Genelkurmay Başkanı'nın arkasındadır subaylarının, subaylarının arkasındadır, hepsinin arkasındadır.
Delillerin sahte olduğu aşikardı. Avukatı ile beraber Genelkurmaylığa suç duyurusunda bulundu. Olumlu cevap geleceğini umuyordu. Lakin olmadı. Genelkurmaylığın verdiği kararı maaşını çekmek için gittiği bankamatikten öğrendi. T S K ile ilişkiniz kesilmiştir. Babasını küçük yaşta kaybetmişti. Annesine, kardeşlerine çok düşkündü. Üzülmelerini istemiyordu. Onlara söyleyemedi yaşadıklarını. Beş parasız kalmıştı. Arkasında kimse yoktu. Direnci kırılır diye düşünüyordu FETÖ'cü hainler. Ama öyle olmadı. O şartların imkansızlığına katlanarak avukatı Şule Erol ile direnmeye karar verdi. Gelin o dönemin şartlarını gazeteci yazar Yılmaz Özdil'den dinleyelim.
Unutanlar ve unutmak isteyenler için hatırlatalım. Sahte cephanelik kazıları T R T'den naklen yayınlanırken, şeref madalyalı subaylarımız kahrından kafasına sıkarken, yetmez ama evet denirken, kurban olduğum Allah'ım verdikçe veriyor diye kahkaha atılırken, Türkçe olimpiyatında Afrikalı çocuklara Gesi bağlarında dolanıyorum söyletilirken, Sayın hükümetimiz muhterem hoca efendi diye övgüler düzerken, Türkiye bağırsaklarını temizliyor diye alkışlanırken, haysiyetsiz basınımızın manşetlerinde sevinçten havai fişekler fırlatılırken yaşanıyordu tüm bunlar.
Uzun süren hukuki mücadelenin sonunda Songül komutan üniformasını tekrar giydi. Kutlama yaptılar. O artık Yarbay Songül'dü. Fakat avukatı Şule Erol'un içi rahat değildi.
Şark görevi gelmişti. Ben gitme dedim. Bunlar hala yuvalanmış duruyorlar. Senden bunun intikamını alırlar. İçişleri Bakanlığı'nın raporunun önüne geçemediler. Gitme kızım, gel emekli ol. Bak cin gibi kızsın. Hukuk fakültesini bitir. Gel aramıza katıl. Gitme Songül dedim. Yok dedi. Ben mesleğimi çok seviyorum ablacığım. Korkmam. Nereye verirlerse giderim. Bayrağın dalgalandığı her yer benim için vatan dedi. Ben gideceğim dedi. Görmeniz lazımdı. Aslan gibi, güzeller güzeli bir kızdı. Yarbay rütbesini de burada takmıştı. Kutladık. Yüce Allah'ın en büyük rütbesiyle gitti. Şanlı, şerefli gitti. Ama çok erken yaşta gitti. Evlenmemişti. Çoluk çocuğu yoktu. Mesleğine aşıktı. Oturmasını kalkmasını bilen, mütevazi, bildiğiniz Anadolu kızı. Annesini, kardeşlerini çok seviyordu. Tarih otuz bir Mayıs iki bin on yedi.
Jandarma onu gönderecek. Türkiye'de bir kadın subayı gönderecek başka yer bulamadı. Gitti sınır tümenine gönderdi. Şimdi bunun bana göre sorumlularının tespit edilmesi lazım. Evet vatan görevidir. Evet subaydır. Evet askerdir. Ee, ama sen önce bunu kadına şiddet konusunda yetiştireceksin. On, ondan sonra yetiştirdiğin bu uzmanlığı bir tarafa atıp sırf intikam kin olsun diye ben öyle düşünüyorum şahsen. Şırnak gibi bir yere göndereceksin. Hem de tümene göndereceksin. Yani diyorsun ki sen öl kardeşim diyorsun, öl. E, tabii orada, ortada mezhep falan filan hadisesi de var. Ne diyeyim? Allah belalarını versin diyorum. Allah belalarını versin. Songül'le uğraşanların hepsi yerle yeksan olsun. Bu şimdi öğleden sonra kara toprağa girecek. Onu oraya sokanların tamamı tez günde oraya gitsin. Başka hiçbir şey dilemiyorum.
Songül komutanın ailesi fotoğraf paylaşmadan, duyuru yapmadan Songül komutanın banka hesabındaki parayı Mehmetçik Vakfı'na bağışladı.
Dost cemalin benzer güneşe aya, bakamam yüzüne, yandırır beni. Ayşe eyle sendeki ziya, gonca güller gibi soldurur beni.